Zorunlu bir uygulama değil, isteğe bağlı, ücretsiz. İnsanların boyuna, kilosuna bakıyoruz ve beden kitle indeksini hesaplıyoruz.
Türkiye'nin birçok noktasında ideal kilonu öğren, sağlıklı yaşa standı İl Sağlık Müdürlükleri tarafından çeşitli noktalara kuruluyordu. Aksaray'da da on beş Temmuz Milli İrade Meydanı'na kuruldu. Aksaraylı vatandaşlarımızın standa olan ilgisi yoğun.
Ee, televizyonlarda duymuştuk. İyi yani, güzel ya. Burada da olması, halkın ayağına gelmesi çok iyi olmuş yani.
Belirli bir değeri var. Onun üzerinde çıkanları da ücretsiz e, diyetisyene yönlendiriyoruz danışmanlık almak adına.
Aksaraylı vatandaşlarımızın ilgisi nasıl bu standa?
İlgisi var. Çünkü çoğunun dediği şey şu. Hani gidip bir hastanede bakmazdım bu oranıma ama en azından ücretsiz bir uygulama deyip yazıyı görüp geliyorum diyorlar. Geliyorlar yani.
Tabii ki. Yani şimdi beslenme biliyorsunuz, özellikle öğrencilerde, çocuklarda, benim çocuklar da dahil hep fast food beslendikleri için aşırı kilo alma. En azından bu şekilde hani biz evde uyarsak da en azından bu şekilde kendi farklarına varıp ona göre. Ama sadece böyle kiloya boya bakmak yetmez de şey yapsalar hani kiloya boya baktıktan sonra tamam.
Vücut kitle endeksine bakılıp ona göre yönlendirmeler yapılıyor.
Aynen, yani bir diyetisyene yönlendirilip ya da nasıl beslenmesi gerektiği hakkında bilmiyorum, belki yapıyorlardır bilgilendirme de.
Çok güzel bir uygulama ablacığım. Özellikle belli bir yaştan sonra kilo ve boy sorun yani. Boya bakma da kilo önemli. Vücuttaki yağ oranı, kilo, rahatsızlıklar biliyorsunuz belli bir yaştan sonra meydana çıkar. Onun için faydalı bir uygulama diyorum ben.
Burada görmeseydiniz hastaneye gider miydiniz bunu?
Pek düşünmezdim. Burada gördüğüm için döndüm, bir ölçeyim, bilgi alayım. Ne güzel bir uygulama. Yani benim gibi düşünenler çoktur bu şekilde.
Arkadaşlar seksen kilo bir altmış yedi boy. Tamam. Buraya gelin beyefendi.